Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bugün yine yeni bir Osmanlı Türkçesinde Farsça unsurlar dersimizde birlikteyiz. Farsça unsurlarda tamlamaları işliyoruz değerli arkadaşlar. İsim tamlamalarını bir önceki dersimizde gördük. Bugünkü dersimizde tamlamalar bahsine devam edeceğiz. İlk konumuz sıfat tamlaması, yani terkîb-i tavsîfi diye isimlendiriyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sıfat tamlamalarında sıfat olabilecek olan bütün isimleri kullanıyorduk. Özellikle ve özellikle sıfat-ı müşebbehe vezinleri ve ismi mensup kelimelerini sıfat olarak biz Osmanlı Türkçesinde çoklukla kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Bunun yanında, bunun yanında ismi mef'ul, ismi fail, mübalağalı ismi fail ve ismi tafdil veznindeki kelimelerimizi de sıfat olarak çoklukla istimal ediyoruz. Fakat bu saymış olduğumuz e, isimlerin isim olarak değil sıfat olarak kullanılmaları son derece ehemmiyet arz ediyor değerli arkadaşlar. Çünkü aynı e, tamlama bir cihetten bakıldığında sıfat tamlaması, bir cihetten bakıldığında da isim tamlaması gibi bir mana arz edebiliyor. Mesela vecihi cemil, vec yüz demektir, cemil güzel demektir malum. Yani güzel yüz anlamına gelen oradaki cemil sıfat olarak düşündüğümüzde bir sıfat tamlaması olmuş oluyor. Ama aynı zamanda cemili isim olarak düşündüğümüzde cemilin veçhi yani yüzü anlamında bu sefer isim tamlaması olarak da onu değerlendirebiliyoruz. Yani kullanım şekline göre değişebiliyor. Ama ismi mensuplar değerli arkadaşlar daima sıfat olarak kullanılır. Bunu unutmuyoruz. Daha önceki bilgilerimizi hatırlamak babında sıfat tamlaması olabilmesi için muhakkak ve muhakkak isim ile birlikte tamlamamız içerisinde bir sıfatın olması icap ediyordu arkadaşlar. Yani eğer tamlamamız tamamen isimlerden oluşuyorsa artık buna biz isim tamlaması diyoruz. Eğer ikinci kelimemiz bizim sıfat ise bu tamlamanın ismi sıfat tamlaması oluyor. İsim tamlaması için biz muzaf, muzafun ileyh veyahut tamlanan, tamlayan öğelerinden bahsederken artık sıfat tamlamasına döndüğümüzde biz birinci kelimemize mevsuf yani vasıflanan, ikinci kelimeye ise sıfat diyoruz. Yani vasıflayan anlamında değerli arkadaşlar.
Sıfat tamlamalarını isim tamlamalarından ayıran bir özellik vardı. Biliyorsunuz isim tamlamalarında muzaf ve muzafın ileyh birbirinden tamamen bağımsızdı. Yani birbirlerine uyum aranmıyordu. Ama sıfat tamlamalarında durum öyle değil. Özellikle Arapçada on e, başlık altında değerli arkadaşlar sıfat ve mevsufun birbirine uyumu aranır. Bu on başlığı dört ana başlık altında sayabiliriz. Öncelikli olarak keyfiyet cihetiyle. Keyfiyetten kastettiğimiz bizim değerli arkadaşlar müennes ve müzekker. iki. Sonra kemiyet cihetiyle, yani bunda da üç tane vardı. Müfret, e, tesniye ve cemi noktasında. İrab cihetiyle, o da üç taneydi. Üstün, esre ve ötre cihetiyle ve bir de lamı tarif cihetiyle, yani marife ve nekre olması cihetiyle. Evet, şu on cihetle Arapçadaki sıfat tamlamalarında sıfat ile mevsufun birbiri arasındaki uyumu aranır. Fakat Osmanlı Türkçesinde değerli arkadaşlar son saydığımız beş tanesi geçerli değildir. Yani sıfat tamlamalarında biz daha ziyade zaten Farisi e, tamlamalarla tamlamalarımızı ekseriyetle yaptığımızdan ötürü, velev ki Arapça usullerle dahi yapmış olsak elif lam uyumu aranmaz. Yani lam-ı tarif, marife, nekre uyumu Osmanlıca'daki sıfat tamlamalarında aranmıyor. Ondan sonra bir de İrab cihetiyle kesinlikle biz uyum aramıyoruz. Ama diğer önce saymış olduğumuz beş hususta uyumu yine arıyoruz. Yani kemiyet ve keyfiyet cihetiyle. Tekrar ediyorum, kemiyet cihetiyle müfret, tesniye ve e, cemi, keyfiyet cihetiyle ise müennes ve müzekker uyumunu biz sıfat tamlamalarında arıyoruz değerli arkadaşlar. Fakat e, değerli arkadaşlarım şöyle bir husus var. Hatırlayınız, Farisi terkipleri Arabi terkiplerden ayıran özellik şuydu. Arabi terkiplerde, Arapça usulle yapılan Osmanlıca'daki terkiplerde bütün kelimelerimiz Arapça olmak zorundaydı. Ama Farisi terkiplerde, isim terkiplerinde de tamlamalarında da aynıdır. Sıfat tamlamalarında da aynıdır arkadaşlar. Biz kelimelerin hepsinin Farsça olma zorunluluğunu hissetmiyoruz. Yani bizim bir ya bütün kelimelerimiz tamlamalarda Farisi usulle yapılan Farsça tamlamaları kastediyorum. Ya hepsi Farsça olabilir, ya Arapça Farsça karışık olabilir veyahut tamamı Arapça olabilir arkadaşlar. Fakat şöyle bir farklılık var. Eğer ki, eğer ki tamlamamız arkadaşlar, tamlamamız tamamen Farsça unsurlardan, Farsça kelimelerden oluşan bir sıfat tamlaması ise Müenneslik, müzekkerlik yahut müfret, tesniye ve cemi cihetiyle herhangi bir uyum aramıyoruz. Zaten hatırlayacaksınız, Farsça kelimelerde aynen Türkçedeki gibi müenneslik ve müzekkerlik diye bir kavram söz konusu değildi. Müenneslik ve müzekkerlik, yani dişillik ve erillik Arapçaya has terimler, has kavramlardı değerli.